Hello, bugün maça gideceğim. Ve uzun zamandır maça gitmiyorum. Bu sezon gittiğim tüm maçlarda yenildik. Biraz üzücü. Ay sesim çok kötü çünkü benim burnumu yaktılar ya. Hala iyileşmedi o. Orayı nemli tutmam lazımmış. Deniz suyu spreyi kullanıyorum. O da benim burnumu aşırı açıyor. Aldığım tüm hava filtresiz bir şekilde boğazıma çarpıyor. Cildim her an patlak verecekmiş gibi hissettiriyor. Biraz korkunç. Üniversite nasıl gidiyor? Üniversite güzel gidiyor. İnsanlar beklediğimden çok daha sıcakkanlı. Ayrıca Meriç uyuyor içeride. Bakın şurada formam var. Ben bu eski formaları biriktirmeyi çok seviyorum. Formalarımı ben genel maçta giyinmiş forma olacak şekilde almayı seviyorum. Peçleri falan oluyor ya. Onları aşırı derecede seviyorum. Şunu aldım. Bej bir allık istiyordum. Bunun akşam saat 10'a kadar falan kalması lazım. O cici introdan <laughs> sonra maç bile biraz garip oldu ama neyse. Tırnaklarım nasıl? Ama baksanıza şuna, şehit oldu. Ben bu hafta İzmir'e gideceğim. Ben bu hafta çocukla buluşacağım. Ve tırnağıma bakın. Ve benim tırnaklarım aşırı geç uzuyor. Bugün siyah göz makyajı yapmak istiyorum. Siyah göz farı çok döküldüğü için böyle bir önlem alabilirim. Yapabileceğim tek şey bu. Ya stada girerken şemsiye almıyorlar. Şarj aleti almıyorlar. Ruj hiç almıyorlar. Tüm gün dışarıda olduğum için mecburen şarj aleti almam lazım. Alınmıyor. Evden çıkmadan önce telefonumu bir şarj edip geri kalan günümü o şekilde geçirmem lazım. Ben aynı anda 3 üniversiteyi nasıl götüreceğim diye düşünmeye başladım. Derslerim çakışacak. Benim de İstanbul Üniversitesi'nde sınavlarım olacak. Çok yoğun bir programım olacak. Marka iletişimini bırakmak istemiyorum. Halk ilişkileri bırakmak istemiyorum. Pazarlamayı bırakmak istemiyorum. Ben ne yapacağım? Benim hiçbir fikrim yok. En kötü marka iletişimini İstanbul'da donduracağım. Şarkı açmadım. Üçünden de böyle güzel bir ortalamayla mezun oldum. Bir de bu dönemde 5 dil yaparsam kendime bence asla iş bulmada sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. Kendimce fikrim. Şu şey aşırı kalıcı ve gümüş. Ve bakın. Ay Gülce ile bilet aldık. Köln'e gidiyoruz. 6 günlüğüne sanırım. Bilmiyorum. Aşırı mutluyum. Devamsızlık çok sıkıntı olacak ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ben ne diyordum? Neyse ne diyeceğimi unuttum. Ama güzel bir şey diyebilirim. Ben kilo vermişim. Aşırı mutlu oldum. Bu güzelliği süreceğim. Ya bugün dışarısı çok kötü. Hava aşırı yağmurlu. Ben yanıma 5 kat şeyle gideceğim. Bunu giyeceğim. Formam içinden giymek için bolero aldım. Çünkü terletebiliyor. Kollarım üşüyor bazen. Yani şey yapıyorum. Bolero giyiyorum. En azından kollarımı tutuyor. Sonra üzerine formayı giyeceğim. Yanıma hırka alacağım. Bir de üstüne üstlük bir de yağmurluğumu da alacağım. Benim highlight fırçam nerede? Görmüyorum da ya.
Tırnaklarım çok güzel. Ama bu değil. Ya Öykü İtalya'ya gitti ya. Aşırı üzgünüm. Bakın şunların hepsi Vogue. Ben Vogue biriktirmeyi çok seviyorum. Ve farklı ülkelerden Vogue biriktirmeyi daha çok seviyorum. İlla benim gitmeme gerek yok. Mart ayının Amerika Vogue'unu çok istiyordum. Babamla benim bir sürü pilot arkadaşı var. Onlara söylüyoruz. Onlara söylüyoruz. Bana onları alıyor Amerika Vogue'u falan. Hedefim Çin ve Hindistan. Mart ayının kapağında olan Sabrina'yı alamadım. Ya Ekim ayında var. Ve İtalya'da kim var? Öykü. Söyledim, bakacak. İnşallah bulacağını düşünüyorum. Eylül Vogue'larına ve Ekim Vogue'larına takıntılıyım. Eylül'lere daha çok takıntılıyım. Ben saçlarımı yapıp geliyorum. Hello. Saçlarım bence okeyler. Ruj sokmam yasak. Bazen ablalar şey yapıyor. Rujum var mı tatlım yapıyorlar böyle işte. Varsa sorun değil geçirebilirsin falan yapıyorlar böyle. Bu kız yer mi? Daha kolay bulabilmeniz için size rujumu vermeyeceğim. Bir kere benim saç tokamı attılar. Ne alaka? Hani ruju sahaya atmayacağım. O yüzden bence bir problem arz etmiyor. Ben hiç sahaya ruj atan bir kız görmedim. Erkekler su falan atıyor. Manyakça şey atanlar var. Ama hiçbir kız sahaya rujunu atmaz. Bir futbol için atmam sahaya. Bu arada benim kombinam var. Yani biraz erkek vari bir kız olabilirim ama benim hobim de bu. Bugün statta buluşacağız. Çok korkunç duruyor. Sephora bu seriyi kaldırdığı için bu son parçayı düğünüm için saklıyorum. Yani dünyanın en güzel serisini kaldırdı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tam böyle tavşan dili bir renk. Sürdüğüm ruju Gülce'ye bırakabilirim. Ama ya o ruju sürmek isterse? Bu şeye ne gider? Bu gider. Benim introdan sonra sürmem gereken rujlar. Kırık. Yine salçalı ekmek yemişim gibi gözüküyor ama gerçekten çok güzel. Ve ben bugün bunu sürmek istedim. O yüzden katın yani bir şey yapmıyoruz. Ama yanıma ne alacağım bilmiyorum. Ama benim bir parfüm alerjiniz varsa biraz az sıkmanızı tavsiye ederim. Hangi kolyeleri taksam? Biraz emo olduk sanki cime. Bana Beşiktaş gold takı vibe'ı vermiyor. Bana Beşiktaş böyle simit, gümüş takı vibe'ı veriyor. Ve Beşiktaş maçına giderken eğer gold takı takarsam kendimi aşırı korkunç hissedeceğimi düşünüyorum. Hangi bilekliğimi takabilirim? Bakın yüzüklerim. Böyle bir kutuda saklıyorum çünkü fazlalar. İki tane gümüş yüzüğüm var. Mecburen onları takacağım. Formamı göstereceğim. Bakın. Bugünkü formamız bu. Görüşürüz. Bye bye.
Korkunç bir şey oldu. Real Madrid stadından aldığımız 1 liralık o yasakmış bozuk para sokmak ve o parayı aldılar. Ve ben onu İspanya'dan aldım, Madrid'den. Ağlayacaktım. Amcam bir şeyler yaptı. Pas kimliğini falan verdi bir şekilde. Onda sanırım, bilmiyorum ama çok korkunç. Hayatımda geçirdiğim en korkunç 5 dakika falan.
Gördüm seni gece, senin ellerin kaldı, giden yıllarında yıllarım kaldı. Seni düşündüm sabah olmadan, seni düşündüm sabah olmadan.
10, Orkun Kökçü. 27, Rafa Silva. Teknik sorumlumuz Sergen Yalçın.
Kol kola! Bir daha! Gururla!
Beşiktaş'ımızın golü. 27 numaralı formasıyla Rafa Silva! Rafa Silva! Rafa Silva! 18 numara Václav Václav Václav! En büyük Beşiktaş! En büyük Beşiktaş!
Beşiktaş'ımızın üçüncü golü. 26 numaralı formasıyla Jota! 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 En büyük